Yolun Başında serisinin sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün memleketten sizlere sesleniyorum. Bugünkü mesele iletişim problemleri e, üzerine olacak. E, yakın zamana kadar e, hep böyle işler ciddiye binmeden her şey çok güzeldi. Böyle toz pembe bir süreç yaşanıyordu. Fakat böyle işler ciddiye bindikten sonra ekip içinde olsun, kendimde olsun belli iletişim problemleri fark ettim. Ve bunlarla başa çıkmanın nasıl olacağına dair hem kendim hem de ekip arkadaşlarımla beraber fazla vakit ayırarak kafa yormaya çalıştım. Bence işlerin yürümemesinin, genel olarak yani hayattaki işlerin yürümemesinin en büyük sebebi iletişimsizlik, insanların bir şeyleri birbirine dememesi. Bir problem çıkabilir, bu gayet normal. İnsanlar anlaşamayabilir, herkes aynı şekilde düşünmeyebilir. Ama işlerin yürümemesinin sebebinin en temelinde yatan şey iletişimsizlik. Ben daha çok kalifiye eleman olmamasından değil, insanların birbiriyle iletişim kurmamasından, hataların en net şekilde çözüm odaklı ortaya konmamasından ötürü işlerin yürümediğini düşünen birisiyim. Ve bu konuda da e, ısrarcıyım. E, belki yanılıyor olabilirim ama büyük oranda doğru olduğumu, doğru düşündüğümü düşünüyorum. E, ve şöyle bir şey de var e, diğer yandan. İnsanlar iletişim problemlerinde gerçekten egolarını bir kenara bırakmalılar. Mesela bir takım düşünün. Bir futbol takımında herkes forvet oynamak isterse, e, nasıl diyeyim, o takım başarılı bir e, sonuç ortaya koyamaz. Ondan dolayı herkes kendi iyi olduğu işi en iyi şekilde yapmaya çalışmak zorunda. Hatta bazen şuna da müsaade etmeliyiz. Diyelim ki başka bir arkadaşımız kendinin bir işte iyi olduğunu düşünüyor ve siz ondan iyi olduğunu, aslında daha iyi olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ona o iş yap, o işi yapmasına fırsat tanımak zorundasınız. Çünkü belki de gerçekten de o işi sizden iyi yapıyordur. O işi zaten ekip arkadaşınız net olduğunuz için kendi sizden iyi olduğunu olmadığını fark ederse tekrardan size bırakacaktır. Böyle bir hususu da paylaşmak istedim. Diğer yandan e, girişimlerde, projelerde, işlerde ve hayatta genel olarak gördüğüm meseleleri içeride halletmek. Diyelim ki bir aile var. İçeride bir sıkıntı yaşıyor. Eğer bu sıkıntısını ailenin bireyleri herkese anlatırlarsa bu çözüm odaklı olmaktan çok probleme yol açar. Fakat iş dünyasında da aynı şey, şey geçerli. Diyelim ki bir girişimde bir problem var. Bunu içeride en net biçimde hiçbir çekince olmadan çözmeye çalışmak ve yanlışları ifade etmek herkes için en iyi çözüm olacaktır. Ve kesinlikle işte olan tartışmaları, fikir ayrılıklarını dışarıya aktarmamak gerekiyor.
Bir dakika. Bahsedeceğim diğer şeylerden e, bakayım. Evet. E, diğer yandan e, sosyal olmak. E, gerçekten sosyal olmanın insana kazandırdığı çok büyük avantajlar var. Bir kere diyelim ki siz bir yerde oturuyorsunuz ve çevrenizden insanlar yürüyerek geçiyor gidiyor. Siz bu insanlardan hiçbiriyle tanışmadığınız zaman belki yerinizde sayarsınız, hatta geriye gidersiniz. Çünkü insan sosyal bir varlık ve birbiriyle tanıştığı zaman, birbiriyle bir e, örgütlendiği zaman bir iş ortaya koyabiliyor. Nasıl okullarda öğretmenler var, temizlik görevlileri var, müdür var, idareci var, herkesin görevi, görevi var ve herkes birlikte bir e, iş ortaya koyuyor. Aynı şekilde tüm iş kollarında, tüm girişimlerde, ailede e, herkes bir iş koluna bölünmek zorunda ve sosyal olmak zorunda. Bunun dışında işinizin olmadığını düşündüğünüz insanlarla bile sosyalleşmek zorundasınız. Bu size müthiş bir sosyal çevre sağlıyor. İyi insan biriktirmek, iyi insan kazanmak diye bir şey vardır ya. Bu gerçekten de insan için çok önemli bir husus. Sosyal olmanın girişimler dışında insana kazandırdığı da büyük avantajlar var. Herhangi bir konuda diyelim ki e, sosyal e, bir insansınız ve ben bunu kendimden örnek vermek istiyorum. E, gerçekten de çok fazla konuşan ve e, iyi insanlarla tanıştım mı onların yakasından düşmek istemeyen bir insanım. E, fakat bu beni şöyle bir noktaya getirdi. Herhangi bir konuda e, bir danışan aramak istediğim zaman o kişinin o, o konuda danışacağım en doğru kişiyi zaten hayatım bana süreç içerisinde göstermiş oluyor. Gerçekten bu bulunmaz bir nimet. Bilgi en büyük şey ve güvenilirlik de en büyük değerlerden birisi. Bilgi de en büyük değerlerden birisi. Bu ikisini bir arada bulabiliyorsunuz sosyal olmanın sayesinde. Diğer yandan da son diyeceğim şey, önceki şirkette bizim bir proje yöneticisi arkadaş vardı. Ve gerçekten de kendisi aşırı pozitif bir insandı. Kata girdi mi herkese enerji saçıyordu. Kendinin sorunları vardı evet ama e, o kattığı pozitiflikle kattaki herkes müthiş bir enerji doluyordu. Ben de e, ondan örnek aldım ve dedim ki evet e, kendi içinde belli problemler yaşıyor olabilirsin ama e, ne olursa olsun pozitif olmaya, pozitiflik yaymaya çalışacaksın. Sorunları göz ardı etmeyeceksin, net olacaksın, dürüst olacaksın. E, net konuşulması gerektiğinde net konuşacaksın ama pozitifliği elden bırakmayacaksın. En kötü durumda dahi o pozitiflik enerjisiyle birlikte herkesi tutup yukarı çekeceksin ve asla insanları aşağı çeken, ayaklarından tutup aşağı doğru çeken insan olmayacaksın. Ee, Yolun Başında serisinin sekizinci bölümü bu kadardı. İletişim problemleri ve iletişimin önemine e, dikkat çekmek istedim. E, Memleketim Hatay'dan herkese selamlar. İskenderun gerçekten de çok güzel.
E, şu an her şey, her yer yeşil. E, herkesi beklerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.